Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ship XRP tarafında. XRP fiyatında 5 dolarlık hedef gerçekçi mi? Cointimes.com.tr'ye gidiyoruz bu sefer. Ripple, XRP yakın dönemde yaşadığı değer kaybına rağmen teknik analizde güçlü bir yükseliş modeli olarak bilinen boğa bayrağı formasyonu ile dikkat çekiyor. Ripple yakın dönemde yaşadığı değer kaybına rağmen boğa bayrağı formasyonu ile dikkat çekiyor. Bu formasyon genellikle <coughs> fiyatın önceki trend yönünde devam edeceğini gösterirmiş. Sertifikalı piyasa teknik analisti Charles Kirkpatrick bu tür formasyonların yüksek başarı oranına sahip olduğunu ve ortalama %69'luk bir getiri sağlayabileceğini belirtmektedir diyor. Yazı için cointimes.com.tr'ye bakabilirsiniz. XRP geçmişte 4 hafta içinde %500'e yakın bir artışla 2,9 dolara ulaşmıştı. Şu anda 2,5 dolar civarındaki kırılma noktasını aşması halinde teknik analizde ölçülen yükseklik yöntemi ile fiyatın 5 dolara ulaşması öngörülmektedir diyor. Ayrıca türev piyasalarında 5 dolarlık alım opsiyonlarına yönelik artan talep yatırımcıların bu seviyeye olan güvenini pekiştiriyor yazıyor yazıda. Ancak piyasa dinamikleri dikkatle izlenmelidir de en sona bir ek eklenmiş. XRP fiyatında 5 dolarlık hedef gerçekçi mi? Başlığı için cointimes.com.tr'ye bakabilirsiniz.